Bu çalışma böbrek enerjisi ve su sistemi ile ilgili bütünsel bir farkındalık kazandırmak amacıyla hazırlanmıştır. Bedenimizdeki çi enerjisi, yani yaşam gücü, ayak tabanlarımızdan alınır ve böbreklerimiz aracılığıyla tüm bedene yayılır. Bu nedenle böbreklerimiz hem fiziksel hem de enerjetik sağlığımızın temelidir. Ayağımızın küçük parmağının dış kenarı mesane enerji kanalını, iç tarafından yukarı çıkan hat ise böbrek enerji kanalını temsil eder. Bu kanallarda oluşan tıkanıklıklar ve rahatsızlıklar vücudun birçok alanında semptomlara yol açabilir. Özellikle böbrek taşı, kum, hormon bozuklukları, miyom, kist gibi rahatsızlıkları olan bireylerin iyileşme sürecinde tatlı tüketimini tamamen kesmesi gerekir. Şeker ve şekerli gıdalar böbrek enerjisini zayıflatır. Çünkü bu sistemin ihtiyacı olan tat tuzludur. Böbrek bölgesi bedenin en soğuk noktalarından biridir. Osmanlılar'da ve Uzak Doğu tıbbında bu bölgenin sıcak tutulması amacıyla kuşak kullanılması tesadüfi değildir. Soğuk enerji böbrek frekanslarını düşürerek sistemin çalışmasını engeller. Böbrek enerjisiyle ilgili temel duygu korkudur. Korku zamanla endişeye dönüşür ve bu da hormonal sistemleri alt üst eder. Bu duygusal dengesizlikler panik atak, depresyon ve kronik stres gibi zihinsel rahatsızlıklara neden olabilir. Yüzdeki kararmalar, gözaltı morlukları, çenede çizgiler gibi belirtiler böbrek ve su sistemi dengesizliklerinin dışavurumlarıdır. Aynı şekilde ayak küçük parmağında mantar, çenede yatay çizgi, vücutta siyah noktalar gibi işaretler su elementinin dengesizliğini gösterir. Böbrekler sadece suyu süzmekle kalmaz. Aynı zamanda çi enerjisini de üretir ve yayar. Bu enerjinin yeterince üretilebilmesi için karanlık, sessiz ve huzurlu bir uyku ortamı gerekir. Fazla ışık epifiz bezini uyararak uyku kalitesini düşürür. Bu da böbrekleri yorarak sistemin işleyişini sekteye uğratır. Böbrek sistemini desteklemek için günlük yeterli miktarda su tüketimi çok önemlidir. Ancak bu suyun yüzde bir oranında tuzlu tada sahip olması gerekir. Limonlu ve doğal tuzlu su karışımları sabah aç karnına içildiğinde çi enerjisini canlandırır. Asidik gıdalardan uzak durulmalı, sebze ve yeşil gıdalarla alkali denge sağlanmalıdır. Duygusal olarak korkudan arınmak, güven enerjisi geliştirmek gerekir. Mesane, böbrekle birlikte çalışan eril bir organdır ve çoğu zaman babayla ilgili duygusal baskılar mesanede enerji düşüklüğüne yol açar. Aynı şekilde kadınlarda rahim ve yumurtalık rahatsızlıkları da bu bölgedeki enerji blokajlarından kaynaklanır. Enerji bedeninde böbrekler kulaklarla ilişkilidir. Kulak sorunları yaşayan kişilerin böbreklerinde de enerji düşüklüğü söz konusudur.
Bu bağlantılar bedenin her bölümünün holistik bir sistemin parçası olduğunu gösterir. Detoks programları, doğru nefes teknikleri, beş element simyası çalışmaları, nefesle böbreklere odaklanmak, doğru saatlerde sıcak bitki çayları, özellikle on yedi sıfır dokuz sıfır arası gibi uygulamalarla böbrek enerjisi desteklenebilir. Sonuç olarak böbrek enerjisini iyileştirmek için fiziksel, duygusal ve ruhsal düzeyde bütünsel bir yaklaşım gerekir. Şekerden uzak durmak, tuzlu tatlarla denge kurmak, güven hissini geliştirmek, doğru su tüketimi ve duygularla yüzleşmek bu sürecin temel taşlarıdır. Böbreklerimizin sağlığı, yaşam enerjimizin akışını belirleyen temel kaynaklardan biridir.